İyi bir şey bekliyordum ama tabii tam birincilik de diyemiyordum çok. Bazı öğretmenlerim hani acaba diyordu. Ama ben hani tam kesin olur diye de düşünmek istemiyordum. Ama çok mutluyum şimdi. Sevinçliyim. Evet, LGS 2019'da da Türkiye birincisi oldum ve Galatasaray Lisesi'ne yerleştim. Boğaziçi veya bir iki özel üniversitede ekonomi bölümünü okumak istiyorum. Gelecekte finans üzerine çalışmak istiyorum. Finans danışmanlığı yapmak istiyorum. Ailem çok mutlu oldu, çok gururlandı tabii ki. Ben de sınava, açıkçası ben eğitim hayatı boyunca düzenli çalışan bir öğrenciydim. Ama YKS özelinde de 11. sınıf itibariyle daha yoğun çalışmaya başladım diyebilirim. Yaz tatilimi iyi değerlendirdim 12. sınıfa geçişte. 12. sınıfta da performansımı yavaş yavaş arttırarak, enerjimi tamamen başta tüketmeden düzenli bir şekilde ilerlemeye gayret ettim. Bu dönemde ailem ve öğretmenlerim çok destek oldu. Arkadaşlarım aynı şekilde. Hepsine teşekkürü bir borç biliyorum. Yapamadığım soruların üzerine çok eğildim ve bunun çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Yani bir tavsiye vermem gerekecekse de bunu söyleyebilirim. Kesinlikle daha çok zorlandıkları ve yapamadıkları konuların üzerine giderlerse başarının gelmesi kaçınılmaz oluyor diyebilirim.
Berra'yı ben de çok kutluyorum. Beklediğimiz bir sonuçtu. Yıl içinde de Türkiye genellerinde başka birincilikler gördük ondan. Ama tabii gerçekten bu haberi almak bambaşka bir mutluluk. Sabah uyandım, kahvemi içerken telefon açtı Berra. Ben de Galatasaray Lisesi mezunuyum, o yüzden abi der. Abi dedi, Türkiye birincisi oldum. İnanılmaz mutlu oldum. Elim ayağım birbirine dolaştı. 5 dakika sonra Ömer aradı, yine öğrencimiz. O da abi dedi, ben de TM'de Türkiye ikincisi oldum. Ondan 10-15 dakika sonra Kevser aradı, Kevser Demir. Ben de Türkiye üçüncüsü oldum dedi. İnanamadım, yani ne yapacağımı şaşırdım açıkçası. Geçmiş senelerde de çok büyük başarılarımız vardı ama 1-2-3 tarihte belki de görülmemiş bir şey. Genel alışılagelmiş sınava hazırlık sistemlerini de değiştirdiğimizi düşünüyoruz. Çünkü artık hala veliler geliyorlar ve soruyorlar günde 400 soru mu çözelim, 500 mü? Bunların çok demode olduğunu düşünüyorum. Çok data çağındayız, teknoloji çağındayız. Yaklaşık 6 yıl önce bunun önemini fark edip öğrencilerin datalarını toplama üzerine sistemler geliştirmeye çalıştık. Biz öğrenciye günde bir sürü soru çöz diyoruz, ödev veriyoruz. Bunların hepsine sadece yaptı yapmadı gözüyle bakıp sınavdan gelen küçük datalarla öğrenciyi yönlendirmeye çalışıyoruz. Bu doğru bir yöntem değil. Biz 6 yıl önce burayı kırdık ve öğrencinin ödevlerinde çözdüğü bütün dataları da toplamaya başladık. Mesela Berra ile ilgili elimizde 30 bin, 40 bin sorunun üzerinde data var. Doğal olarak